Ben kırmızı göreceğim. Var bahanemiz olsun.
Bekle görme. Sen de. Geldin. Onları sikeyim.
Aha.
Ama uzat.
Lan vur. Gol. Asiste bak amına koyayım.
Ben de diyecektim ki lan uzatmalar vardı.
Vuruş daha zordu sanki.
Ama
Zeki topçuya bayılırım. Asiste bak.
ama kırmızı göreceğim şimdi.
Dur dur. FIFA kazanmamızı istemiyorsa kazanmayız zaten. Evet.
Mecbur kırmızı göreceğim.
<laughs>
Ananı sikeyim maymuna çevirdi. <laughs> Oğlum kapanın amına koyayım. Lan hayır ya ananı
Hayır. Hayır.
Ananı sikeyim.
sikeyim ya.
<laughs> Hepsi, hepsi benim hatam ya.
Uzatmalara gitti ya. Vallahi.
Ya FIFA gerçekten uzatmalar istiyormuş amına koyayım ya.
Uzatma golü altın gol değil mi lan?
Evet.
Bilmiyorum.
Ama atamazsak penaltı oluyor.
Altın.
Penaltılar da kesin eğleniyor lan.
Bunlar niye çıplak amına koyayım? Ya amına koyayım ya. Asistim gitti.
Fenerbahçe'nin arka bahçesi Hatayspor'u yenince Fener.
Yani gerçekten inanılmaz. Ufuk'un attığı herhangi bir pas. Hayır, yine bekliyoruz yani bir de.
Ben boştum bir daha bana atsalardı.
Ya ben çok boş değildim de. Yani oradan iyidir. Hadi hadi gol at lan. Lan vur vur. Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>